2050 yılının en büyük şirketi kim olacak? Bu şirketi bir insan mı yoksa bir robot mu yönetecek? Bütün bunları bilmiyoruz ve ancak bütün bu değişikliklerin olacağı bir geleceğe hazır olmalıyız. Sizlerle bu programda bildiğimiz her şeyin değiştiği yeni dünyayı konuşacağız. Hayatımızdaki büyük ve geri dönülemez değişiklikleri, bunların yaşamımıza etkilerini ve en önemlisi bu değişimleri yaratanları bu programda izleyeceksiniz. Şirketlerin 2050 hatta 2100 yılında ayakta kalabilmek adına nelere hazırlandıkları, ne tür faaliyetlerde bulunduklarını konuşacağız. Bugüne nasıl geldik? Onunla başlayalım isterseniz. İnsanoğlu son 60 yılda enerjiyi 5 kat daha efektif kullanıyor. Ancak 10 kat daha fazla enerjiye ihtiyacı var. 2035'e kadar enerji ihtiyacımız %35 artacak. Bu sebeple de Kaliforniya 2030'da tüm enerji ihtiyacının otomobiller dahil en az %60'ını, 2045'te ise tümünü yenilenebilir kaynaklardan elde ediyor olacak. Sosyal medyada dünyada 6 bilgisayar olsa yeter. Telefonlar için her zaman bir kabloya ihtiyacımız olacak. Daha hızlı otomobillere ihtiyacımız yok gibi pek çok öykü dolaşır. Nokia'da 1990'larda 2000 yılı için 1 milyon tane cep telefonu olur tahmini gitmişti. Ancak 1980'lerde tekerlekli bavulların işlerini aldığını söyleyen hamallar vardı havalanlarında. İşte burada bütün bu söylediğimiz şikayetlerin gündeme geldiği durumlarda fütüristler devreye giriyor. Her şeyi bilemeyiz ancak size bazı senaryolar sunabiliriz. Bu senaryolarda sizin geleceğe hazırlık için rehberiniz olur. 1990'larda ilk akıllı telefonlar ortaya çıktıktan sonra 2007'de Apple'ın iPhone lansmanı sonrası olan oldu ve dünya mobil telefonlarla müthiş bir hızla tanıştı. Bugün geldiğimiz noktada dünya çapında her yıl 200 milyar dolar başka bir araç kullanmadan mobil telefonlarla ödeme aracı olarak kullanılıyor. Yani mobil telefonlarımız cüzdanlarımız. 2023'e geldiğimizde bu iş hacmi 1 trilyon dolar olacak. Bugünün mobil cihazları aslında geçmişteki her şeyi yapabildiğimiz, şişede açtığımız, konserve açtığımız bir şeyi kesebildiğimiz maharetli İsviçre çakıları gibi. Yakın bir gelecekte ise cep telefonumuz anılarımızı, kaybettiğimiz insanları tekrar sanal da olsa hayatımıza geri döndüreceğimiz, onlarla sohbet edebileceğimiz, görüşlerine başvurabileceğimiz cihazlar hale dönüşüyor olacak. Dolayısıyla kimseyi kaybetmiyor, anılarıyla beraber yaşıyor olacağız. Diğer taraftan baktığımız zaman da şehirlerin akıllı şehirlere dönüştürebilmesi için aşağı yukarı 2025 yılında 327 milyar dolar yatırım yapılmış olacak. Bu rakam 2019'da 96 milyar dolar. 2020'de ise hayatımızda büyük bir değişiklik oldu. Covid-19 pandemisi dünya ekonomisini 2008 büyük krizine geri götürdü. Henüz açıklanan bir bilgiye göre Amerika Birleşik Devletleri 3 büyük savaşta, 1. 2. Dünya Savaşları ve Vietnam Savaşı'nda kaybettiğinden daha fazla insanı son bir yılda Covid-19 pandemisi nedeniyle kaybetti. %5'lik bir daralma yaşıyor ekonomi bu sebeple. Neyse ki birçoğumuzun hayatında ilk kez ismini duyduğu iki önemli bilim insanı Özlem Türeci ve Uğur Şahin'in buldukları aşı ile BioNTech 25 milyar dolarlık bir şirket yaratmanın ötesinde, ki bu rakam 2019 sonu itibariyle 7.2 milyar dolardı, insanlığın umudu oldular. Sadece Pfizer şirketi 2021 yılında 1 milyar doz aşı üretecek. Ama bu pandemiyle beraber gelmiş, havalimanlarında yığılmış binlerce uçak, 13.800 tanesi pandemi sebebiyle bir daha uçmamak üzere emekliye ayrıldı. Kapıları kapalı milyon milyonlarca iş yeri var. Her ne kadar aşılar sayesinde özgürlüğe kavuşsak da bir daha geri dönemeyeceğimiz pek çok yenilikle tanıştık bu arada. Tabii bütün bunlar olup evimize kapanınca eğlence de yeniden ve mecburen hayatımıza farklı bir yolla girdi. Peki gelecek 10-20 yılda neler olur? 2030 yılına kadar kömür ve petrol üretimi her yıl %6 azalır. Sadece Dubai Elektrik ve Su Merkezi Otoritesi gelecek 20 yılda bütün kaynaklarının tamamen tekrar kullanılabilir sular ve güneş enerjisi olabilmesi için 2030 hedefi ortaya koydu. Geleceğimizde bir de Elon Musk etkisi dediğimiz bir kavram var. Yaptığı yatırımlar, yeni girişimleri, sosyal medyada paylaştıklarıyla bir anda hayatımızda büyük değişiklikler yaratıyor. Peki ne kadar hızlıyız? Örneğin sıfırdan 1 milyar dolar ciroya ulaşmak için Microsoft 15 yıl harcarken Amazon için bu sadece 5 yıllık bir yolculuk oldu. Bir başka örneğimiz elektrikli scooter şirketi Bird. Dünyada 1 milyar dolar değere en hızlı ulaşan şirket olma unvanını taşıyor. 9 aylık bir süreçte kuruluşundan itibaren 1 milyar dolara geldiler. 12. ayda şirketin değeri 2 milyar dolar ediyordu ve bu şirket 12. ayında sadece 10 milyon sürüş yapmıştı. Ancak ikinci yılda 50 milyonun üstünde kullanım söz konusu oldu. Bir başka önemli değişiklik elektrikli otomobillerle ilgili. 2030 senesine geldiğimizde Amerika ve Avrupa'da satılan otomobillerin en az %50'sinin elektrikli olması öngörüsü var diğer taraftan. Otomobillerle ilgili başka bir değişimse bu araçlara artık bildiğimiz eski usul mülkiyet kavramıyla sahip olamayacağımız, aksine servis kontratlarıyla kullandığımız kadar ödeyeceğimiz, dolayısıyla da aynı aracı belki birbirinden farklı 7-8 tane insanın kullanabileceği bir yeni modele doğru gidiyoruz. Çok kısa bir zaman önce Amazon'un sahip olduğu Zoox isimli bir şoförsüz elektrikli minibüs çözümü sınırları belirlenmiş, rotası her gün aynı olan mesafeler için taşımacılık işini üstlenmeye başladı. Dolayısıyla bugün bildiğimiz alışkanlıklarla bir yerden bir yere ulaşmak bambaşka bir yere doğru gidiyor. Şoförsüz minibüsler, halk otobüsleri ya da taksiler dönemine geldik. İsviçre Yatırım Bankası UBS'in raporuna göre bitki tabanlı et pazarı 25 milyar dolara geldi. 2018'de 3 yıl önce bu pazar 4,5 milyar dolar seviyesindeydi. Yine UBS'in projeksiyonu 2030'da bu rakamın 85 milyar dolara geleceğini söylüyor. Et, yemek ve gıda alışkanlıklarımız da tamamen değişiyor. Birleşmiş Milletler 2050 yılında dünyada 9,8 milyar insanın yaşayacağını söylüyor. Tahmin edersiniz ki mevcut tarım alışkanlıklarımızla bu kadar insanı üstelik de çevreyi kirletmeden doyurmamız mümkün olmayacak. O yüzden de gıda teknolojisindeki bu tür yenilikler hayatımızı tümden değiştiriyor olacak. Global ölçekte bir başka büyük konu da kripto paralar. Hemen hepimiz bugün haberlerde okuyoruz. Bu kripto paraların ki toplam dolaşımda 2000 civarında kripto para var. Sadece bir tanesinin değeri, hacmi 1 trilyon doları geçti. 2017'de 180-190 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz aslında. Her yıl %50-60'lık bir büyüme söz konusu. Dünya çapındaki 10 büyük merkez bankası da kendi kripto paralarıyla işlem yapmak üzere hazırlık yapıyorlar. Dolayısıyla bu devletler için de yepyeni bir dönem. Çünkü para eşittir bir devlete olan güvencenin göstergesi. Neden oluyor bu? Hayatımızda blok zinciri dediğimiz yepyeni bir teknoloji var. Tümüyle dünyada yapılan bütün işlerin açık bir defterde tutulduğunu düşünebilirsiniz kabaca. Blok zinciriyle yapılan işlerin toplam hacmi 2025 yılında 39 milyar dolara ulaşacak. Peki bütün bunlar olacak. Bilgisayarlar çok hızlı, robotlar var.
Ve bu yapay zeka dediğimiz şey başımıza bir iş açar mı? En önemli fark, yapay zeka sayesinde dünya çapında gelecek birkaç yıl içinde 58 milyon insanın yeni işi olacak. Bundan 5-10 yıl önce böyle işler yoktu. Yapay zeka dünya çapındaki büyük ekonomileri, global ekonomiyi 2030'a kadar 15 trilyon dolar büyüteceği öngörülüyor. Robotlar, yapay zeka, tüketicinin bu konudaki beklentilerine baktığımız zaman her geçen gün bir başka şirketin değiştiğini, o şirketteki çalışma rollerinin değiştiğini göreceğiz. İnsanlığın gelecek 7-8 yıl içinde %8,5'u, çalışanların %8,5'u var olan işlerini bir robota, bir yapay zeka makinesine devretmiş olacaklar. Bugün işlerin %45'ini makineler yapabilir durumda. Eğer biz gerçekten bugün pek çok işi bu %45'in yaptığı işleri robotlara verebilsek, yapay zeka ile yapsak insanlık 2 trilyon dolar tasarruf ediyor. Bütün bunlar olurken de Brontobyte, yani 400 milyar insanın beynini bir arada tutabileceğimiz data 2025 yılında dünya çapında hiç insan eli değmeden 1 trilyon sensörden toplanıyor hali olacak. Bütün bunlar olduğu zaman da peki işlerimizi kaybedeceğiz. Robotlar pek çok işi halledecek ama çok da kötümser olmayalım. Ancak 2068 yılında biyolojik bir makineye dönüşeceğiz. İnsan beyni tamamen bulutta çalışacak. Çoğunluksa sanal bir ortamda yaşıyor olacağız. Tabii böyle olunca sanal hapishaneler söz konusu olabilir. Ancak 2046-2056 arası bir dönemde bir robotun büyük bir gazetede çok okunan bir köşe yazısı yazabilecek kadar yetenekli olacağını öngörüyoruz. 2050 yılına kadar 4 milyar insanın aşırı kilolu olacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Dolayısıyla 2050'ye kadar en büyük sağlık sorunları obezite ve depresyon söz konusu olacak. Yepyeni beslenme alışkanlıkları dönemindeyiz. Masamıza gelen gıdayı da tekrar tekrar düşünme dönemindeyiz. Çünkü bugün soframıza gelen pek çok sebze, meyve masamıza gelene kadar ortalama 500-700 kilometre yolculuk yapıyor. Dolayısıyla aslında gıdayı insanlar için değil, kamyonlar için üretmiş durumdayız. Bunu tamamen değiştirecek bir döneme gelmiş durumdayız. Hedef 50 kilometrelik bir alandan bütün temel ihtiyaçlarımızı karşılayabilmek olmalı. Bunu da nasıl yapacağız? Etrafımızdaki alışveriş merkezleri, fabrikalar Dikey tarım alanlarına dönüşüyor olacak ve gelenekselden 10 kat daha hızlı pek çok gıdayı üretebilir, yatırımın geri dönüşünü 3-5 yılda sağlayabilir hale gelmiş durumdayız. Peki 2100 yılına kadar sağlıklı bir şekilde şirketler olarak, bireyler olarak, kurumlar olarak ayakta kalmak için ne yapmamız lazım? Sadece Amerika Birleşik Devletleri satın aldığı, süpermarketten aldığı gıdanın %40'ını çöpe atıyor. Marketten aldığımız organik havuç bile ortalama 3 ayda masamıza ulaşmış oluyor. Çoğu gıdada bir kez hasat var. Dolayısıyla bütün bunların değiştiği yepyeni bir dönemden bahsediyoruz. İnsanın ihtiyacı olan nutrisyonu bambaşka yerlerden temin edeceğimiz yepyeni bir döneme doğru gidiyoruz. O yüzden de birçok dünya çapındaki büyük hükümet Gıda Güvenliği Bakanlığı, Gıda Güvenliği birimleri kurulmuş durumda. Dünyanın bazı gelişmiş ülkelerinde terörden ölen insan sayısı gıda zehirlenmesinden ölen insan sayısından daha az. Nasıl yapacağız? Bozuk olanı toplumu bozan şeyle tamir edemeyiz. Normalleşmiş anormalleri hayatımızdan çıkaracağız. Şifa bulmaya gittiğimiz yere hastane yerine şifahane diyeceğiz. Evimize içecek suyu 500 kilometre öteden şişeyle taşımayı normal değerlendirmeyeceğiz. Barış için 1.7 trilyon dolar parayı her yıl silaha yatırmayacağız. O yüzden de bütün bunları tekrar normalleştirerek dünyada kaynak bitti, o yüzden de bizim Mars'a gitmemiz lazım söyleminden uzaklaşacağız. Evet, yerde bulunmak için Mars'a ya da başka gezegenlere gideceğiz. Ancak orada da pek çok soru işareti var. Gideceğiz, oradaki doğal kaynakları bulacağız. Hiç bozmadan getirebilecek miyiz? İnsan olarak bugünkü biyolojik formumuzla gidebilecek miyiz? Gidip orada doğal kaynaklar ararsak, bulursak, getirmeye kalkarsak sahibi kim olacak? Bütün bunlar soru işareti. Pek çok değişimden bahsettim size. Hayatımızda bugün olan, bugün hayatımızı değiştiren, bundan sonraki 10, 20, 50 yılda hayatımızı değiştirme ihtimali olan. Bütün bunların cevaplarını her hafta karşınıza getireceğimiz bu programda konuklarımızla birlikte sizinle paylaşmaya gayret edeceğiz. Dünyayı değiştirme hedefi olan girişimciler olacak konuklarımız. Büyük şirketlerin gelecek 10-20 yıl stratejilerini anlatan yöneticiler olacak. Sivil toplum örgütlerini yöneten insanlar olacak ve Fütürist Murat'la Gün Gelecek programında büyük değişimleri konuşacağız.